Hayalden bahsettik. Hayal kurmanın bir yaşı var mıdır? Mesela hayal kurmaya devam ediyor musunuz siz hala?
Ee, çocukluk diye bilinir onun zamanı ya. Ben çok şükür içimdeki bazı çocuk fakülteleri ölmeden onları tekrar tekrar besleme fırsatına kavuşmuşum sana.
Çocuk fakülteleri.
Tabii tabii. Çocuk fakülteleri diyorum ben onlara. Sonra büyüyünce bunlar gidiyor ya, ben de çok şükür gitmedi. Ben hala kendimi ara ara gündüz düşlerinde tuhaf tuhaf fantezilerde bulurum.
Evet.
Çok işime yarıyor.
Daydream diyorlar değil mi onu?
Evet, evet.
Evet, gündüz düşü. Peki hala gerçekleştirmek istediğiniz bir hayaliniz yok mu yani? Bütün fakülteler kapandı mı?
Çok. Çok. Hepsi açık bende. Yani çoğu açık daha doğrusu. Ee, birçok yani yakın dostumun bildiği bazı hayallerim var. Onlar artık herhalde benimle çok takıldıkları için yok değil, artık onları bıraktık.
İki tekerlekli hayaller mi? Değil.
Hayal daha doğrusu böyle biraz ütopik diğer insanlarla ilgili hep böyle daha güzel, daha iyi, daha anlayışlı, daha destekleyici, daha süper organizma gibi olduğumuz bir geleceği yaparızmış gibi geliyor bana. Ben hep onu düşünmeyi seviyorum. Bu da bana iyi geliyor açıkçası.
E güzel bir hayal.
Evet.
Bir de komünel bir şey yani.
Tabii, tabii.
Sadece kendiniz için değil, etraf için. Peki biraz ilk hikayemize giriş olsun diye buradan açtım. Ee, burada bu hikayede Erzurum'un İspir ilçesinde doğan birinin yerine geçmeni rica ediyorum Sinan. Yıl bin dokuz yüz seksen bir.
Hı hı.
Ee, şartlar el vermediği için ancak ilkokul üçüncü sınıfa kadar okula gidebiliyorsun. Ee, baban imkansızlıklardan ötürü senin e, kendisine yardım etmeni ve çobanlık yapmanı istiyor. Demek ki hayvanlar var. Bütün gününü doğada hayvanlarla bir arada geçirmeye başlıyorsun çobanlıkla birlikte. O küçük yaşta çobanlık yapmak insana hayal kurdurur mu? Öyle bir fırsatı olur mu insanın?
Ee, tabii ki ağaçlara baktıkça, kuşlara, akan sulara baktıkça, e, onların özgürlüğüne, onların böyle bir arada güzel güzel oluşlarına imreniyorum aslında.
Her çocuk hayal kurar değil mi bir biçimde?
Tabii tabii. Hepsi. Ve onun içerisinde kim bilir kendine gibi.
Dağda, kırda, bayırda, şehirde fark etmez.
Tabii.
Peki bir gün dağda dolaşırken dağcılarla karşılaşıyorsun. Ee, dağcılar çok seviyorlar seni. Ve e, ellerindeki bir fotoğraf makinesini sana hediye ediyorlar. İki sene boyunca hem doğal güzellikleri, etrafında gördüklerini, gözlemlediklerini hem de insanların doğaya verdiği zararları fotoğraflıyor. Bir yandan da fotoğraf sanatını öğrenmeye başlıyorsun. İlerleyen yıllarda çobanlık yapmaya devam ediyor ve çekip biriktirdiğin fotoğrafları da paylaşmak istiyorsun. Fakat sosyal medyayı kullanabilmek için internetin çektiği bir yerde olmak lazım. Ee, öyle bir imkan yok. Dağda kırsal bir bölgede yaşıyorsun, internet de yok. Bu paylaşımlar ne yaparsın? Yani E, ulaştırmak istiyorsun, insanlar görsün istiyorsun.
Çok ilginç çünkü benim hayatımda çok denk geldi. Benim böyle bir dönemim var yani, çok acayip.
Biz, siz, siz pardon.
Ben o çoban, o çocuk olarak.
Ha, tamam.
Bu tabiata fotoğrafçı gözüyle bakmak, fotoğrafla bakmak benim bakışımı değiştiriyor. Çünkü artık görünmeyen şeyleri görmeye başlıyorum ve onları başkalarına göstermekle çok ilgilenmiyorum aslında. Kendim daha fazlasını görebilmek için daha fazla bakmak, daha fazla görmek istiyorum.
Hmm.
Bu bir tutku gibi bir hale geliyor ve bir süre sonra her yeri aslında kadraj kadraj görmeye başlıyorum.
Hayatı arşivlemek.
Tabii.
Peki fotoğraflarını sosyal medyada paylaşabilmek amacıyla kırk kilometre uzaklıktaki ilçe merkezine gidip internete ulaşıyorsun. Bir müddet sonra hayatını doğada geçirmeye karar veriyorsun. Yani bundan sonrasını da. Kendi imkanlarınla kurduğun, etrafını naylonla kapladığın ve elektriği olmayan bir barakada teknolojiden uzak bir yaşam sürmeye başlıyorsun. Bu yeni hayat sana nasıl hissettiriyor? Fotoğraf çekmeye bu epeyce zorluk olan yerde, durumda devam edebilecek misin?
Çok özgür hissediyorum bir kere kendimi. Bu yüzden oradaki her türlü zorluğa katlanabilirim. Çünkü o zorluklar artık zorluk değil, benim hayatımın bir parçası.
Parçası.
Var olabilmek için onlarla yaşamayı öğrenmem lazım. Ve aynı zamanda bir şey üretiyor olmanın hazzı bütün zorlukları da katlanılabilir kılıyor. Yani sabah erken kalkmak, oradaki iklim koşullarına uyumlu hazırlıklar yapmak, bunların hepsi aynı zamanda orayı daha iyi görebilmem, daha iyi belgeleyebilmem için içine girdiğim bir senfoni gibi aslında. Onun içinde yaşamak gittikçe daha cazip hale geliyor benim için.
Fotoğraf çekmeye devam edersen e, ne yapmak istersin? Mesela bir amaç edinmek gerekir mi böyle bir şey? Bir amaca yönelik yapmak daha mı iyi olur?
Ya benim bir amacım yok. Aslında güzel gözükeni güzel e, kaydetmek istiyorum. Ama belki ileride bir amacı olursa bunun, bakan birisi de benim onu gördüğüm anda hissettiğim duyguyu hissetsin, o duyguları harekete geçsin isterim. Ama bu muhakkak herkeste olmaz ama birisinde bile olsa bana yeter. Demek ki ben kendimi kandırmıyorum. Aslında orada çok güzel bir şey görüyorum demektir.